Her gün bir yerden göçmek ne iyi, her gün bir yere konmak ne güzel, bulanmadan donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım, ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Mevlana. Bugün saçımıza bir çiçek taktık çünkü artık düne ait sözleri geride bırakıyoruz. Ruhumuzun yeni kök salacağı bir yere niyet ediyoruz. Geçmişten özgür, anda çiçeklenen berrak bir bilinçle. Bu meditasyonda iç sesimizi duyacağız. Ruhumuzun bahçesini arındıracağız ve yeni bir niyet ile yola çıkacağız. Hadi o güzel gözlerini kapat, nefesini yumuşat, kalbini dinle. Hayal et, bir çiçek tarlasındasın, saçına bir çiçek takıyorsun. O çiçek niyetin. Hangi duyguyu büyütmek istiyorsan onu çiçeğe fısılda. Sevgi, huzur, sağlık, cesaret, affetme. Nefesi al ve bırak. Çiçeğin başının üstündeki taç çakradan tüm varlığına yayıldığını hisset. De ki, ben çiçekleniyorum. Ben kendi bahçemin bakımını üstleniyorum. Niyetini kalbine mühürle, teşekkür et ve zamanı geldiğinde paylaş.